Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. PES Yayınları A Y T Matematik Branş Denemesi'nin çözümlerine devam ediyoruz. Deneme altı video birdeyiz. İlk soruyla başlayalım. A kare bir çift tam sayı olmak üzere üç tane ifadeden hangileri daima doğrudur? Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. A kare eğer bir çift tam sayıysa A hakkında yorum yapabileceğimiz anlamına gelmez. Mesela örnek olarak söyleyeyim. A kare sayısı iki olsun, çift bir sayıdır. Buradan A sayısının da kök iki olduğu için A sayısı hakkında tektir çifttir bir şey söyleyemiyoruz. O zaman bakın iki A artı beş gitti, A artı dört gitti. Bunları zaten yorumlayamayız. Sadece bunun kuvvetleri A kare çiftse mesela örnek olarak A üzeri dört de çift bir sayıdır. üç ile çarparsak burası yine çift olur. beş ile beş eklersek, yani tek bir sayı eklersek sonuç tek bir sayıdır. Kesinlikle doğrudur. Yalnız üç cevabımız D seçeneğinde. Aşağıda verilen her bir karenin içindeki sayı bu karenin köşelerindeki çemberlerin içinde yer alan tam sayıların çarpımına eşittir. Buna göre x, y, z toplamı kaçtır? Bakın birinciye bakacak olursak dışarıdakilerin hepsini çarparsak yirmi altmış y eşittir. İçerideki eksi altmışa eşittir. Yani y buradan eksi birdir diyebiliriz. Y eksi bir ise bakın şuraya bakacak olursak burada dıştakileri çarparsak iki var, iki var, eksi bir ve üç var. Yani artı on iki yapar. X de buradan on ikiymiş. Bakın X'i de bulduk artık. Şurada da Z'yi bulabiliriz. Z de dışarıdakilerin çarpımı eksi altı, altı, eksi on iki. Z de eksi on ikiymiş. X, Y, Z toplamı X on iki, Y'yi eksi bir bulduk. Z'yi de eksi on iki bulduk. Şunlar birbirini götüreceği için topladığımızda cevap eksi birdir. C seçeneğinde. Üçüncü soruda yanlış anlaşılmaya sebep olmamak için şöyle bir değişiklik yaptık. A iki C üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere Emirhan'ın elinde A iki C tane kitap vardır. Emirhan bu kitapların tamamını kitaplığının birinci bölümüne ya da ikinci bölümüne aşağıdaki gibi yerleştirebiliyor. Birinci bölümde en alt raf haricinde raflarda üç adet kitap vardır ya da hiç kitap yoktur. Şekilde görülmüş zaten. Yani bu ne demektir? Kitap olan raflar K tane olsun, üç K kitap yapar. En sonuncu da dört tane vardır. Yani üç K artı dört tane kitabı vardır. Bu kitaplar A iki C'ye eşitmiş. Ya da ikinci bölümde bakın her rafta dört tane var ya da bazılarında yok. Bu da M tanesinde olsun dört M.
En altta üç var. Bu da A iki C'ye eşitmiş. Bu ne demek aslında? Bakın şurada artı üçü de yine bir tane üç olduğu için içinde mesela üç N artı bir şeklinde de yazabiliriz. Yani bir tane üçü buraya aldığımızda bu ne demektir? Aslında A iki C sayısı üçün katından bir fazla olacak. dördün katından da üç fazla olacak. Ve yüz yirmi civarında bir sayıdan bahsediyoruz. dördün katından üç fazla olan sayılar. dördün katı olan yüz yirmi var. yüz yirmi dört var. yüz yirmi e, bakın sekiz var. Burada baktığımızda yüz yirmi üç olabilir. yüz yirmi yedi olabilir. Zaten yüz otuzu geçiyor. Olmaz. Bunlardan birisi olacak dördün katından üç fazla. Bir de üçün katından da bir fazla olacak. yüz yirmi üç sağlamıyor. yüz yirmi yedi hem üçün katından bir fazladır hem de dördün katından üç fazladır. Cevabımız E seçeneğinde. Pozitif çift tam sayıların kümesi H ile gösterilmiş. X ve Y kümeleri ise böyle tanımlanmış. Aşağıdakilerden hangisi X kesişim Y kesişim kümesinin elemanıdır diyor. Buna dikkat edelim. Öncelikle X'in elemanlarını bulmaya çalışalım. Bakın öyle A'lardan oluşuyor ki iki ekleyip üçe böldüğümüzde yine çift olacakmış. Aslında bu şartı sağlayan sayılara baktığımızda ilk olarak dört sağlar. iki eklediğimizde altı, üçe böldüğümüzde yine iki yapar. Sonrasında on, on altı şeklinde devam edip gidiyor. Bu şekilde bir kümeymiş. Yine Y'ye bakacak olsak bu sefer B'ye dört eklediğimizde beşe böldüğümüzde yine çift sayı olacakmış. Bu şartı sağlayan en küçük sayı altı var. Sonra on altı var. Böyle devam edip gidiyor. Aslında bakın Y'nin elemanlarına bakabiliriz. Sonunda hep altı olan küm elemanlardır. Bakın bunlar zaten elenir. O zaman ya otuz altıdır ya kırk altıdır. X'in de elemanı olacak kesişimde. X'e dikkat edersek altıya böldüğümüzde hep dört kalanını veriyor. Bakın altıya böldüğümüzde hep dört kalanını veriyor. otuz altıyı altıya tam bölünür. O zaman bu da gider. kırk altıya baktığımızda altıya böldüğümüzde dört kalanını veriyor. O zaman cevabımız D seçeneğinde. X ve M pozitif doğal sayılar olmak üzere şöyle bir sembol verildiğinde bakın M tane sayı geriye doğru açılmış. Aslında bu permütasyon X, M şeklinde de gösterilebiliyordu. Burada da görebilirsiniz altıdan üç tane geriye doğru açılmış. Bu ifadeye göre x değeri kaçtır diyor. Hemen x'in ikili permütasyonunu alırsak x çarpı x eksi birdir artı x eksi bir çarpı x eksi iki eşittir elliymiş. X eksi birler ortak olduğu için parantezine alalım. Burada x kaldı. Burada da x eksi iki kaldı. Bu da elli yapıyormuş. X eksi bir çarpı iki x eksi iki yine elli yapıyormuş. Aslında burada iki parantezine alırsak x eksi bir olduğunu iki ile sadeleştirdiğimizde x eksi birin karesinin elli yaptığını görebiliriz. Buradan x eksi bir ya beştir. Pardon elli değil, burası yirmi beş oldu, ikiye böldük. Ya beştir x eksi bir ya da eksi beştir. X buradan altı yapar. X buradan eksi dört yapar. Ve pozitif tam sayı olduğu belirtilmiş. Pozitif doğal sayı olduğu belirtilmiş. O zaman eksi dört olamayacağı için x altıdır. Cevabımız E seçeneğinde.
Aşağıda Buğra, Begüm ve Ceyhun isimli üç arkadaşın bir koşu pistindeki konumları verilmiştir. Koşucular yukarıdaki konumdayken başlangıç çizgine uzaklıkları iki kök iki, dört kök beş ve altı kök üç birimdir. Koşu pistinin uzunluğu on iki birim olduğuna göre Buğra, Begüm ve Ceyhun'un bitiş çizgisine olan uzaklıklarına en yakın tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Bakın şurası, şurası iki kök ikiymiş. Şurası bakın şuraya kadar olan dört kök beşmiş. E yine bakın şuradan itibaren şuraya kadar olan kısımda altı kök üçmüş. Yani bunlar düzenleyecek olsak, içeri alacak olsak burası kök sekiz yapar. Burası kök seksen yapar. Bu da kök yüz sekiz yapar. Yaklaşık değerine bakacak olsak kök sekiz bakın kök dokuza yani üçe yakın bir değerdir. Tam olarak değil ama şöyle iki nokta dokuzmuş gibi düşünsek. Yine bunu bakın seksen bire çok yakın, dokuza çok yakın, yani sekiz virgül dokuz gibi düşünsek. Bu da bakın on ile on bir arasındadır. ona daha yakındır. O zaman on buçuktan daha küçüktür. Yani on virgül örnek olarak söyleyeyim üç gibi bir değer düşünsek. on ikiye tamamlanması için bakın geriye kalan uzaklıklara bakıyoruz. Buradan on ikiden iki virgül dokuzu çıkardığımızda sekiz virgül bir gibi bir sayı gelir. Pardon, sekiz virgül dokuz virgül bir gibi bir sayı gelir. Yine sekiz virgül dokuzu çıkardığımızda ise bakın buradan üç virgül bir gibi bir sayı gelir. E bunu da bakın bir nokta yedi gibi bir sayı gelir. Tam hangi tam sayı yakındır? Bakın bu dokuza yakındır, bu üçe yakındır, bu da ikiye yakındır. Bunları topladığımızda ise on dört olacak cevabımız A seçeneğinde. Bakın aslında bu değerler tam değerleri değil. Biz sadece bir ipucu yakalayabilmek için, tam sayı kısımlarını bulabilmek için böyle bir yaklaşık değerler verdik. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere bu sayıların rakamlarının sayı doğrusunda belirttiği noktaların arasında bir x sayısı seçiliyor. Bu rakamların x'e olan uzaklıklarının toplamı sekiz birimdir. Buna göre bu koşullara uygun kaç tane iki basamaklı A B sayısı vardır diyor. Sayı doğrusunda bakın hangisi bu tarafta bilmiyoruz ama A burada olsun, B burada olsun, sonra diğerine de bakacağız. Arada x sayısı seçilirse eğer, bakın mutlak değerden bahsediyor aslında. X eksi A diyelim aradaki uzaklığa ve diğerine de B eksi x diyelim. Bunların toplamı sekiz yapıyormuş. Bakın x eksi a, ben x daha büyük olduğu için pozitif olacak. X eksi a, burası da b eksi x olacak, eşittir sekiz. Şunlar birbirini götürürse b eksi a eşittir sekiz olacak. Bakın a burada onlar basamağında olduğu için sıfır olamayacağı için a'nın alabileceği en küçük değer birdir. Burası da o zaman şart sayın dokuz, bir tane vardır. Yine bakın burada b'yi burada a alsaydık, aynı işlemi yapsaydık bu sefer a eksi b eşittir sekiz çıkacaktı. Onu yapmıyorum ayrı ayrı. Bakın b sıfır da olabileceği için a sekiz olabilir. B bir iken a dokuz da olabilir. İki durumda buradan geliyor. Bir durumda burada var. üç tane farklı bu şarta uygun A B sayısı yazılabilir. Cevabımız C seçeneğinde. Uygun koşullarda tanımlı bir f fonksiyonu için f bileşke fx iki fx artı üç eşitliği veriliyor. Buna göre f'in tersinde dokuz kaçtır diye sorulmuş. Bakın bu ne demekti? F bileşke fx demek kendisinde fx'i alıp yerine yaz demiş ve bakın yazmış. Aslında fx fonksiyonunda şöyle bir şeymiş ki fx'i almış, x gördüğün yere yazmış. Demek fx iki x artı üçmüş. Bunun ters fonksiyonu soruluyor. Bakın y eşittir iki x artı üç diyorduk. Sonra x'i yalnız bırakıyorduk. Y eksi üç eşittir iki x. ikiye de böldüğümüzde x yalnız kaldığı anda bu ters fonksiyonumuz oluyordu. Ters fonksiyonumuz da x'e bağlı tabi istiyorduk. X eksi üç bölü ikidir diyeceğiz. Ve burada dokuzu yerine yazmamız istenmiş. F eksi bir dokuz da dokuz eksi üç bölü ikidir. Yani altı bölü ikiden üç olacak. Cevabımız E seçeneğinde. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği yukarıdaki gibi verilmiştir. Buna göre dik koordinat sisteminin birinci bölgesinde fx eksi bir artı iki fonksiyonun grafiği ile eksenler arasındaki kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Bakın içerideki parantez sağa sola hareketi gösteriyordu ve eksi bir demek bir birim sağa kaydırılmış, iki birim de yukarı çıkarılmış. Bakın bir birim sağa kaydırıldığında eksi bir noktası buraya gelecek. iki birim yukarı çıkarıldığında ise şuradaki artı ikiye gelecek. Yine bakın bir birim bu tarafa kaydırıldığında bir buraya gelecek. iki birim yukarı çıkarıldığında buraya gelecek. Yani şöyle bir şey oldu. Bakın şu kısmından bahsediyoruz. Sonrasında ise ne olacak? Şöyle yine devam edecek, gidecek. Bunlar yukarı kaydırıldı. Burada dikkat edeceğimiz bakın yine eksi ikiye eksi bir vardı. Bir birim sağa kaydırıldığında üçe eksi bir olacak. Sonrasında ise iki birim yukarı çıkarılacak. Buradan da görebiliriz. Artı bire gelecek. Şurası nedir? Önemli olan bizim bu için, bizim için burasıdır. Bakın şuradaki açı kırk beş derecedir. Çünkü burası bir birim, bir birim. O zaman yine bakın şöyle yaptığımızda kırk beş derecelik açıyla şurası devam edecek. Şurası kırk beş ise o zaman burası da kırk beştir. Yani burada iki birimse burası iki birim olacak. Şuranın zaten iki olduğunu biliyoruz. O zaman şurası da dört olacak. Aslında burada bir dik yamuk oluştu artık. Şu alan soruluyor bize. Buradan sonrası kolay. Yüksekliği iki birim. Şuradaki taban dört birim. Üst taban iki birim. Yani dört artı iki bölü iki çarpı ikiden şunlar sadeleşirse alanımız altı yapar. Cevabımız C seçeneğinde.
A gerçel sayı olmak üzere P Q R önermeleri veriliyor ve böyle bir önermenin de yanlış olduğu bilindiğine göre A sayısının bulunduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yanlışsa bakın ise de yanlışsa demek ki burası bir, burası sıfır olmak zorundadır. Ve değili, böyle bir önermenin değili bir ise içerinin sıfır olması lazım. İse de sonuç sıfır olması için P bir, Q da sıfır olması lazım. Yani P birmiş, Q sıfırmış, R sıfırmış. O zaman P bir ise A pozitif sayıdır. Bu kesinlikle doğru. A kare A'dan küçük, bu yanlışsa değilini alırsak A kare büyük eşittir A olacak. O zaman bakın artık doğru olan budur. A kare A'dan büyükse A'nın bire eşit ve birden büyük olması lazım. Normalde eksi bir ve eksi birden küçük sayılar da olurdu ama A pozitif sayı olduğunu zaten P önermesinden görmüş olduk. Bu elimizde var. Yine bu da yanlış oldu. O zaman demek ki iki A eksi altı küçük eşittir sıfırdır. Buradan iki A küçük eşittir altı, A da küçük eşittir üç. Bu ikisine baktığımızda zaten A'nın aralığı çıkmış oldu. A eksi artı bir ile üç aralığındaymış ve eşitlik de varmış. O zaman kapalı aralık olarak bir üç aralığı diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğinde. Tepe noktası bire dokuz olan fx parabolü dik koordinat sisteminde şekildeki gibi verilmiştir. Böyle bir eşitsizlik veriliyor. Buna göre bu eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın tepe noktasının apsisi bir ise ve tepe noktası parabolün e, simetri ekseni ise, yani şuradaki uzunlukla şuradan itibaren buraya kadar olan uzunluk birbirine eşit olması lazım. Yani üç birim buradaysa üç birim buradan dolayı da eksi ikidir. Aslında fx'in kökleri eksi iki ve dörtmüş. Bunlar ortaya çıktı. Şimdi buradan da bakın iki gelecek. Hemen tabloya yerleştirecek olursak x diyelim. Eksi iki var, iki var, dört var. Eşitlik olmadığı için içleri boş olacak. Hemen işarete bakıyorum. dördün sağında bakın fx negatiftir, aşağı inmiş. E, buraya baktığımızda pozitiftir. O zaman eksinin artıya bölümünden eksiyle başlar. Artı, eksi, artı olur. Bizden sıfıra eşit ve şey pardon sıfırdan küçük olduğu yerler sorulmuş. Şuraları ve şuraları soruluyor. Yani eksi iki aralığı birleşim dört ile sonsuz aralığı olacak. Cevabımız D seçeneğinde. Px ve Qx polinomların dereceleri ikidir. Buna göre üç tane ifadeden hangileri kesinlikle doğrudur? Px eksi Qx polinomunun derecesi ikidir. Bilemiyoruz. Bakın mesela baş katsayısı x kare olsun. Bunun da x kare baş katsayısı diyorum, en büyük dereceli terimi. E, ve önündeki katsayılar da eşitse bu çıkarma işleminden bunlar birbirini götürür. Belki ilk birinci dereceden ya da sabit sayı kalabilir. O zaman burada bu kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Bakın topladığımızda yine derecesi ikidir diyor. Bakın bunu da şöyle Gösterelim. Bu iki x kare olsun mesela. Bunda da eksi x kare parabolü olsun. iki ile çarptığımızda topladığımızda sıfır çıkıyor. Bunlar birbirini götürüyor. O zaman ikinci derecedendir diye kesinlikle bir ifade söyleyemiyoruz. Ama p kare dediğimizde bakın px zaten x kareli bir şey olacak. Önde katsayı da olabilir. Onları almıyorum. Bunun karesini aldığımızda burada dördüncü dereceden bir polinom gelir. Qx ise ikinci dereceden bir polinommuş. Ne olursa olsun bu dördüncü dereceyi yok edemeyeceği için bunun sonucu dördüncü dereceden bir polinom çıkar. Üçüncüsü kesinlikle doğrudur. Yalnız üç C seçeneğinde. Px polinomunun x artı bir ile bölümünden elde edilen bölüm qx ve kalan kx'tir. Buna göre qx eksi iki artı k iki x eksi üç polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan sorulmuş. Bunu sıfıra eşitleyecek olsak x yerine bir yazarsak burada aslında bize q eksi bir artı k eksi bir sorulmuş. Hemen bakın bu işlemi de şöyle yapmak istiyorum. Klasik bölmeyle yapmak istiyorum. X küp artı x'i x artı bire bölersek bakın şuradan hemen x kare gelir. X küp artı x kare. Bu artıydı. Eksi eksi işaretleştirdik. Şunlar götürdü. Eksi x kare artı x yaptı. Buradan eksi x kareye böldüğümüzde eksi x ile çarparsak sadece eksi x kare eksi x işaretleştirdik artı artı şunlar birbirini götürdü. Buradan iki x geldi. O zaman artı iki diyeceğiz. iki x artı ikidir. Artı eksi eksi işaret değiştirdik. Eksi iki. Bakın bu kalan kx'tir. Bu da qx'tir. Artık k eksi biri bulabiliriz. Zaten sabit sayı olduğu için buranın eksi iki olduğunu biliyoruz. Q eksi bir. Sadece şurada eksi bir yazarsak eksi birin karesinden bir artı bir artı ikiden de q eksi birin sonucunun dört olduğunu bulduk. Bu da dörttür. Topladığımızda sonuç iki yapar. Cevabımız A seçeneğinde. F fonksiyonu sıfır üç kapalı aralığından A kümesine tanımlanmış. Buna göre demiş A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa f fonksiyonu örten olur diyor. Öncelikle bakın bu x'in aralığıdır. Ben x'in aralığının sıfır üç aralığı olduğunu biliyorum. Burada da bakın bir tam kareye benzetebilirsem rahatlıkla yapabilirim. Bunu üçü artı bire iki diye ayırmak istiyorum. Ayırdığımızda bakın x kare eksi iki x artı birin sonucunun x eksi birin karesi artı iki olduğunu biliyorum. Artık bundan sonra yapabilirim. Öncelikle x eksi bir lazım buradan. Eksi bir, bir çıkaralım her taraftan. Eksi bir, x eksi bir, burası da iki yapar. Karesini aldığımızda bir taraf negatif bir taraf pozitif olduğu durumlarda alt sınırımız her zaman için sıfır ve sıfıra eşit oluyordu. Üst sınırsa bunlardan hangisinin karesi daha büyükse yani dört olur. Bir de iki eklenmiş. iki eklediğimizde iki ile X eksi birin karesi artı iki altı arasındaymış. Aslında bakın bu fx'tir. Yani görüntü kümesidir buradaki. E, örten olması için bir kere iki ile altı aralığında, kapalı aralığında fonksiyonun değerler alması gerekiyor. Cevap A seçeneğinde. F fonksiyonu aşağıdaki biçimde tanımlanmış. F sıfır, F iki ve f eksi bir farkı toplama çıkarma işleminin eşiti kaçtır diyor. F sıfıra bakacak olursak öncelikle F sıfır hangisini sağlıyor? Bakın birden küçük olduğu için burada yerine yazacak. bir bölü ikinin sıfır yerine yazdığımızda eksi birinci kuvveti yani iki gelir. F iki değerine bakacak olursak birden büyük olduğu için bir eksi logaritma iki tabanda ikidir. Buranın sonucu da bir yapacağı için sonuç sıfır çıkar. F bir değerine bakacak olursak bu da eşitlik olduğu için burada yerine yazacağız. bir bölü iki üzeri bir eksi birden sıfır yapacağı için bu da bir yapar. Bakın buranın sonucunu F sıfır iki bulduk. F ikiyi sıfır bulduk. Bunu da bir bulduk. Cevabımız buradan bir çıkar C seçeneğinde. Desibel genel olarak sesin hacmini ölçmek için kullanılır. Desibel ölçümünün genel formülü verilmiş. A burada sesin hacmiymiş. Bir uçak havalanışı sırasında yüz ila yüz yirmi desibel arası ses çıkarır. Buna göre uçağın yaydığı sesin hacminin bulunduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? A'nın aralığı sorulmuş. O zaman bakın şöyle söyleyeyim. yüz ile on çarpı logaritma on tabanında A on üzeri eksi on iki ifadesi bakın yüz yirmi arasındaymış. Şunların bir tanesi sadeleşsin. Bakın tabanda on olduğu için şöyle sallama hareketi yaparsak on üzeri on ile A bölü on üzeri eksi on iki on üzeri on iki arasındadır. Her taraf on üzeri eksi on iki ile paydadakini yok etmek için çarparsak eğer on üzeri eksi on iki ile komple çarparsak buradan on üzeri eksi iki burası A olur. Burası on üzeri sıfır yapar. Yani aslında sıfır virgül sıfır bir ile A bir arasında olacak. Cevabımız B seçeneğinde. A n geometrik dizi ve her n pozitif tam sayısı için A n sıfırdan büyüktür. Aslında burada artan bir dizi olduğunu söylüyor. Her zaman sıfırdan büyükmüş değerler. Ve burada böyle bir eşitlik verilmiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın bunu düzenleyelim. A altı olduğu için en küçük A altı cinsinden yazalım mesela hepsini. Burası A on, A altı çarpı R üzeri dört şeklinde yazılabilir. yirmi çarpı A altıdır. Eksi A altı çarpı R kare şeklinde yazılabilir. Şunlar birbirini götürsün. R üzeri dört var. Hatta bunu da bu tarafa alalım. Bu da R kare eşittir yirmiymiş. E, R kare parantezini alırsak R kare artı bir eşittir yirmi yapar. Bakın ardışık sayılardır bunlar. R kare ve bir fazlası. R karenin dört olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burası da beştir. Bakın R kare dört ise R de buradan ikidir. Çünkü artan bir diziymiş. Normalde artı iki ya da eksi iki olurdu. R'yi de iki olarak bulduk. Artık gelelim şuraya. A üzeri onu A altı, A üzeri on değil A altı, R üzeri dört şeklinde yazarsak bu da A altıdır. Artı bunu da A sekiz çarpı R bölü A sekiz diye yazabilir. Şunlar birbirini götürür, şunlar birbirini götürür. Aslında bize R dört, R üzeri dört artı R soruluyormuş. Bakın R kare dört ise R üzeri dört on altıdır. Artı R'de iki bulmuştuk. Topladığımızda on sekiz olacak. Cevabımız B seçeneğinde. on sekizinci soruda üçgensel sayı dizisi ile karesel sayı dizisinin tanımları verilmiş. Buna göre diyor aşağıda verilen sayılardan hangisi bu iki sayı dizisinin ortak elemanıdır? Zaten karesel olanlar belli. Yani bir sayının karesi olacak. Hepsi kareseldir. Dikkat edeceğimiz üçgensel olabilmesi için şu. Mesela herhangi bir sayıyı örnek olarak A gibi bir sayı üçgensel bir sayıysa iki ile çarptığımızda, yani çapraz çarpım yaptığımızda n çarpı n artı bir iki a'ya eşit olması lazım. Ve burada dikkat edeceğimiz ardışık iki sayının çarpımı. Yani bu şu demek, bir sayının üçgensel sayı mı olduğunu anlamak için bu sayıyı iki ile çarpıp bulacağımız sayının ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor mu ona bakmamız lazım. Mesela örnek olarak birinciye bakalım. iki ile çarptığımızda iki yüz sayısı ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazılamaz. Yine bunlar da yazılamaz. Sadece bakın E şıkkına bakarsanız iki ile çarptığınızda yetmiş ikidir. Bu da sekiz çarpı dokuzdur. Ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor. Demek ki E şıkkı hem karesel hem de üçgensel bir sayıdır. Yaz tatili planları yapan Duygu ve Remziye Ege Denizi'ne kıyısı olan üç farklı şehrin her birinden iki farklı beldeyi, Akdeniz'e kıyısı olan iki farklı şehrin her birinden dört farklı beldeyi tatil için hazırladıkları ajandalarına not etmişlerdir. Tatil için iki farklı adres belirleyecek olan Duygu ve Remziye aynı denize kıyısı olan iki farklı şehire gidecekleri yönünde karar almışlardır. Buna göre aldıkları karar doğrultusunda kaç farklı seçim yapılabilir? Temsil olarak şöyle hazırlamaya çalışalım. Ege Denizi'ne kıyısı olan bakın A şehri, B şehri ve C şehri olsun. Her bir şehirden bakın iki tane belde belirleyecekler. Şöyle onları da temsil olarak şöyle gösterelim. Akdeniz kıyısında ise D ve E olsun, iki tane şehir belirlemişler ve bunların her birinden dört tane farklı belde belirlemişler. Bakın birlikte hareket ediyorlar. Birlikte buradan seçim yapıyorlar. Seçimleri kaç şekilde yapabilir ona bakalım. Ege kıyısında üç şehirden ikisini seçecekler. Sonuçta iki tane beldeye gidecekler. iki tane beldede de bakın iki şehirden iki belde seçecekler. O zaman A şehri ve B şehri olsun bu üçün ikilisi dediğimiz.
A şehrini seçtilerse buradan iki tane beldeden birini seçecekler. B'yi seçtilerse buradaki iki taneden de birini seçecekler. Ya da bakın Akdeniz kıyısından iki şehirden ikisini seçecekler. Ve D'den bakın dört taneden birini seçecekler. E'den de dört taneden birini seçecekler. Birlikte hareket ediyorlar. Buradan üç gelir, iki gelir, iki gelir. Buradan bir, dört, dört olur. Burası on iki, burası da on altı. Toplamda yirmi sekiz farklı seçenekleri vardır. Cevabımız B seçeneğinde. Anne, baba ve iki çocuktan oluşan bir aile portre fotoğraflarını aşağıda verilen dekoratif çerçeveye yerleştirilecektir. Her aile bireyinin yalnızca bir portre fotoğrafı olup çerçevede her kişiye farklı bölme ayrılacağına göre ailenin yaptığı portre yerleştirme işleminde çocukların fotoğraflarının alt alta veya yan yana gelme olasılığı kaçtır? Öncelikle bakın anne baba dursun, sadece çocukları kendi arasında sıralamalarına bakalım. Böyle yan yana durabilirler. Buraya yan yana çizilebilir, yerleştirilebilirler. Böyle olabilir alt alta, böyle olabilirler. Şu şekilde ve şu şekilde. Yani aslında çocukların yerleşebileceği altı durum var. Her durumda tabi böyle bir durum dedik ama yer değiştirebilirler kendi arasında. Yani her durumda çocuklar kendi arasında iki şekilde yerleşir. Anne baba da kendi arasında bu arada değişebilir. Bu da ikidir. Burada toplam durumdur bu. İstenen durum ise çocukların alt alta veya yan yana oldu. Bakın bunları tekrar göstereyim. bir, burada olabilir yan yana iki, böyle alt alta olabilir üç, böyle alt alta olabilir dört. Yani çocukların alt alta ve yan yana olduğu dört durum var. Çarpı her seferde çocuklar kendi arasında iki şekilde değişir. Anne baba kendi arasında iki şekilde değişir. Buradan cevabımıza ulaşabiliriz. Şunlar birbirini götürür. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm üç. Cevabımız iki bölü üç D seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.